Arkadaşlar bu yeni bir video gibi geliyor aslında değil.
Beşiktaş'ı yenmemiz gerekiyorsa yeneriz.
Kaydı kapatmam gerekti ve ben o yayında onu da yayınlayacağım.
Bitti.
Hediye paketlerimi de açmaya devam ediyoruz.
O maça hiç yorum yapma.
İşte ben bir telefon gelmişti en son.
Yorulmuş mu?
Son tarafı kapandı. Aa, çok tatlı. Evet, bunların çoğunu bana aldı. Evet annem. Açılmıyor. Açılmıyor. Kendim yiyeceğim şu an. Sen ne... Ay oyun kasıyor durun. Sen ne kadar tatlı bir şeysin. Ama bu benim şeyim buraya koyulmuyor ama neyse buraya koyulur. Diğer paket bu annemin. Mutfağa koyalım.
Ben de sarı kart satayım diye sana.
Ya öf, sesinden de mi çıkıyor ya? Bakın şu annemi ya. Yazık da bana koyuyorsun.
Çarptı sana. Kafan çalışsın. Uzun.
Diyorum her şey benim zaten.
Aha gol.
Artık galiba annemin şeylerine geçiyoruz.
Gol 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 gol.
Ama istemiyorum.
Gol geldi. Aa kullandırmadı piç.
Ay bizimkiler mantılaştı iyice. Ay kaç tane aldık şu şemsiyeli bordan.
Ya. Tamam ya Beşiktaş şampiyon.
Aa çok tatlı, bu benim zaten, bu benim. Kardeşim olursa altına ağlarım, altıma ağlarım.
Beşiktaş'ı şampiyon yapmışlar.
Ağlarım, ağlarım.
Şimdi sana ne yedirdiler bugün bize?
Ağlarım. Abi şu bebeğinize sıçayım ya.
Sana diyorlar mı yedirdiler?
Şu baş uğraşıyorum ben zaten. Ama bir sıkıntımız var. Bunu ben nereye koyacağım?
Beşiktaş'a zor maçlar verdi.
Buraya koyacağım. Evet burası güzel. Son 3 paket.
Rahat ol.
Pıçı. Evet bu gene annemin şeyi bu.
Ben hala diyorum.
At. Bu da. Ya ama sonuncu paket ya.
Fenerbahçe seyredemiyorum.
Bu ya.
Yarın Fenerbahçe Başakşehir'le mi oynuyor?
Bu da annemin şeyden.
Kim var?
Evet şimdi yemekleri
Fenerbahçe yok. Alanya diyorum.
Alanya'nın çakması yok mu?
yerleştirmeliyim.
Fener'e.
Var.
Çünkü annemin babana koymuyor gerekiyor.
Ben sana söyleyeyim, yenemez. Fenerbahçe Alanya maçında galibiyeti var.
Ama galiba yapmamız gereken küçük bir şey var.
Aha korna çıktı. Güzel, güzel, güzel.
Miau, miau.
Bunlar güzel haberler. Beşiktaş'ın oyunu. Sarı kart kırmızı kart Beşiktaş'ın yarısı sarı kart sınırında.
Tamam. Tamam. Güzel. Şimdi evet buzdolabını yerleştiriyoruz.
Hadi oğlum bir kafa at, bir kafa at. Bir kavga çıksın, bir mevzu olsun.
Şunu koymam gerekiyor buraya, anlamadım çünkü ya. Evet.
Niye?
Ama kardeşimin gevrekleri.
Bırak girsinler.
Ben hakem olsam hayatta oynamazdım.
Oğlum anne bak, anne ya kaç tane gibi kaldın. İnsanın biraz bana olur. Kardeşimi seviyorlar, beni sevmiyorlar.
Volkan Bacak kim lan? Eski bir tane
Psikoloğa gideceğim, psikoloğa. Oğlum ben psikolog diye söyleyemiyorum ki.
Emre ile Volkan tribünde adam dövmüşler, ceza yok.
Evet bunlar çok zor bulunuyor diye zannediyorum ama
Mahkemeye bile yollamışlar.
Ne olmuş
aslında değilmiş, gayet de kolay bulunuyormuş.
Bak basında hiç çıkmadı.
Dayı ne olmuş biliyor musun? Emre Belözoğlu kavgayı çıkarmış.
Bunları markette buldum.
Emre Belözoğlu saldırmış.
O kadar sevindim ki bu ekmek.
Volkan bunu sakinleştirip geri kalmış.
Bunlar çok tatlı oluyor bir de. Böyle gayet de ama oyunda çok tatlı yapmışlar.
Yani tribündeki adamı dövmüşler.
İnsanın beğenisi geliyor. Evet hemen banyoya gidiyoruz. Oğlum ben bu banyoyu çok tatlı yapmadım ya abi.
Ama hatırlatıyorum ben bu maça 4 beraberlik oynadım.
Belki bunda bir çıkar. Evet. Şimdi eşyalarımızı yerleştireceğiz.
Tutuyordu.
Ama önce Çirabuk'tan hediye paketlerini hepsini alıp böyle alıp içten böyle alıp atmamız gerekiyor. Böyle çöp almaya üşendim şu an.
Evet, artık.
Ay savunma hatası.
Gökhan Töre
Tamam attım. Kapatın.
Çocuklar gitmiş. Çalış maçı. Resmen çalışılmış.
Gökhan Töre'yi oynatıyorlar ha.
Azıcık demliğe koyuyorum. Kaç tane şey aldın ya? Şu kardeşimin eşyalarını salona koyun bak. Kardeşimin eşyalarını salona koyacaksın demedim mi üstelik anne sana? Sesleniyorum buracıktan.
Orada atmış golü.
Bunlar kardeşimin de. Kardeşimin şeyini buraya koymuyoruz.
Kardeşler kovaydı. Orada
Şeye bak. Savunmaya bak.
Ve ben bunları alıyorum çünkü.
Yine mi ya?
Adam ayağına çarptı.
Evet, annemin ayağını kırdım.
Her hafta da bu herif böyle bir gol atıyor.
Evet hayır ya. Of ya. Tamam atma ağlıyordum az önce ama Allah'tan korudum.
Kaleye bakma.
Abi ya şu tabureyi silsem ya.
Kaleye bakma.
Basmış resmen.
Onun yüzünden koyamıyorum oraya bir şey. Abi orada bilgisayarım var ama.
Bayağı mı İsmail Köybaşı var.
Nefes akıllan. Nefes delirdin galiba. Orada senin bilgisayarın var salak.
Ölecek bir şey ya.
Şimdi açalım merak ettim. Annem de maşallah. Bana bir bok almamış. Her şey. Diyecektim ki abla her şeyi sana almadım mı? Ben küçük bir şey gireceğim, bakmayın. Şaka yapıyorum, bakabilirsiniz. Küçük bir şey gireceğim ben sadece.
Bu herifler bizi yendi. Fener'e yenildi, bunlarla kaybetti.
Duş.
Biz yendi ama.
Benim bu duşlar çok tatlı oluyor. Buraya tabureyi koyduğumdan beri. Ay çok güzel.
Tabii bir de Ankara gücüne mi?
Bir şey.
Biraz görüşürüz. Ben şöyle bakayım bir tek bak aşağı gördüm diyorsun da.
Evet duşumu aldım. Şu kayıt şeyini artık kullanmanın vakti geldi bence.
Gökhan ben de bekliyorum.
Şunu çıkart artık.
Hadi bakayım.
Abi bu niye buraya girmiyor? Sinirimi bozmakta bu.
Böyle seviyor musun ya?
Böyle kullanmayacağım değil mi bunu ben?
Hayır bir de bozuldu.
Monitörü girmiyor. Aldım monitör bok çıktı.
Ne yapayım? Refleks ne yapayım ya?
Arkadaşlar monitör bok çıktı ya. Çalışmıyor monitör.
Duvarda uçuyor önünde.
Monitör çalışmıyor monitörüm.
Evet vallahi uçuyor.
Hayır yanlış monitörü almışım. <laughs> Bunlara şöyle şeyler giriyordu galiba. Bu da girmiyor. Şimdi ben onu yerine sokmak uğraşacağım bir de.
Allah parmaları.
Ay kabusum ya. Dizim de başladı mı acaba?
Bak.
Ya yine kasıyor. Şimdi kapatacağım. Bundan kasıyor.
Hocam göbek olmuşlar.
Ben üf ya. Ne mi bozuk ya? Ne bulaşıkları ben mi yıkıyorum?
Hırsızlık bile başladı.
Yani bulaşık yıkamam gerekmiyor galiba. Gerekiyormuş. Niye ben yemeği yapıyorum? Bana ne ya?
Demir makas dedim.
Ben ağzınıza koyayım ya.
Anne o saç mı? Şu topuz ne şöyle?
Kardeşimin kahvaltısını ben neden hazırlıyorum ben?
Ne o?
Ki neden kardeşimin kahvaltısı bir gevrek acaba? Bu benim kahvaltım olması gerekmiyor mu? Çok güzel gevrek orada kaldı anne. Öldü gevrek gitti. Sana bir şey almayacağım ben kadın. Birazcık güzel. Sonra kendime bir tane Allah'tan pembe almıştım. Pembe almasaydı kızacaktım. Evet, oyun kastı gene. Oyunun 100. kastı. Yine bir tablet almam gerekiyor. Hayır, daha yeni tablet. Anne beni sizin dinlemeyeceğim çünkü. Kendi içeceğimi yaptım. Tabii oturacağım.
Anne şunu silebilir misin ya abi?
Pizzamı içeceğim.
Şunun ekranını.
Pizza içiyorum.
Aleti.
Yemek istiyorum ama anne. Neden izin vermiyorsun bana? Bırak da yiyeceğim. Arkadaşlar anne zorluğu çekiyorum.
Anne onu silebilir misin?
Anne diye buna sesleniyorum. Yiyeceğim. Neden mi? Nedenini sormayın. Berbat bir nedeni var. Nedeni? Bana anne bakabilecek bir kişi yok. Yok mu? Ne? Yokmuş diyorlar ya ya. Tamam, yine annem bu benim. Annem bana hep bir yapardı. Bu kadın da bir hastasıyım.
Buradan boğazım.
Az önce annem. Evet, şu an annem. Annem bir yapmış. Gayet güzel. Abi suya bıraktı. Dışarıda ne oluyor bilmiyorum. Anne pizzayı ağzıma atıyorum. İçemiyorum ya.
İkincinin avantajı gördün yani.
Bu pipetle alakalı değil. Ben bunu vallahi içemiyorum. İçilmiyor.
Şimdi çıkmıyor.
Vallahi içilmiyor ya.
Daha yamuk gibi görmüş olabilir mi?
Evet, çok güzel arkadaşlar. Hayatımdaki en kötü günümü yaşıyorum anne. Anne içecek içemiyorum anne. Ayı. Anne içecek içemiyorum. Ay ben sinirimi...
Mavi.
Hayır ya, gene mi o bak? Ay hayatımdaki gördüğüm en bug'lı ev. Ay kafayı yiyeceğim. Anne gidebilirsin. Sadece saçını boyamak için getirdim. Bu arada mutfağım nasıl ya? Banyom nasıl? Duş alamadım size kayıt yapacağım diye. Kameradan kayıttan sonra kamera şey yapacağım. Yani yeni dizi başlamadı. Evet. Anlatayım. Şey başlamadı. Evet. Çok sinirliyim. Sinirli bir kız olarak kalmayacağım ama. Bu arada ben neden böyle bir video çekiyorum?
Bakım yap.
Şöyle kamera. Bu ilk sen bu dandik şey kamera. Güzel ben.
Videonun başından geri bu kamera elindeymiş gibi konuşalım. Yani öyle diyeyim. Bu oyun çok kastırıyor bunun müzik şeyleri. Ben azıcık kitap okuyacağım de diyemeyeceğim. Kaydı bırakıp atıyorum arkadaşlar. Nasıl? Yeni evimde böyle ev turu çok istediniz mi istemediniz? Ben çekmedim. Böyle bir küçük bir evim var. Küçük. Minik bir evim var. Minik. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı ve zil tuşuna özellikle basmayı unutmazsanız güzel olur. Unutursanız kötü olur. Like atanları sevmiyorum. Like atanları seviyorum. Ama hepinizi seviyorum. Like atmayanları da severim abi. Herkesi seveceğim bir kere. Böyle bir şey yok. Uydurmayalım. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Kapanmıyor.